Herkese merhaba. Ben Şebnem Kalkandelen. YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Hepinize merhaba diliyorum. İyi bir hafta diliyorum. Umarım hepiniz sağlıklı, sıhhatli ve iyisinizdir. Ve beni her nereden seyrediyorsanız keyifle böyle elinize bir bardak çay kahve alarak bu sohbete eşlik ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, sözlerime başlamadan önce YouTube kanalıma abone olur, yorum yazar ve beğeni koyarsanız son derece memnun olurum. Lütfen bu küçük hatırlatmayı mazur görün. Bazılarımız çünkü bana söylüyorlar. Ay unuttum, seyrettim ama inan ki beğeni koymayı unuttum deyip tekrar dönüp beğeni koyanlar var. Bu hatırlatmayı onun için yaptım. Evet, birkaç gün önce Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladık 8 Mart'ta. Evet, gerçekten güzel bir kutlamayla biz de o günü anlam ve önemini vermiş olduğumuzu düşünüyorum. Aslında hayatlarımız boyunca öyle bir günle değil, elbette bir günle sınırlı olduğunu ben de düşünmeyenlerdenim. Ama o günde bir vesile tekrar hatırlama, tazeleme günleri. Ben özel günleri hep böyle addederim. Yani kutlanmasına hiçbir zarar görmem. Kutlanmalı, tazelenmeli, bahane oluyor onlar, öyle oluyor diye düşünüyorum. Evet, biz de son derece keyifli, güzel bir şekilde kutladık. Arkadaşlarımla çok keyifli bir yerdeydik, anlamlı bir yerdeydik ve çok hoşumuza gitti o günü o şekilde değerlendirmek. Evet, kadın deyince aklınıza neler geliyor bilmiyorum. Fakat kadının yerinin dolmayacağı, eksikliğinin hemen kendini belli ettiği müthiş bir yaratılmış güzelliktir kadın. Ben öyle görüyorum. Çünkü son derece beceriklidir. Birçok yönüyle. Yani anında birkaç işi birlikte halledebilir. Birkaç işi şaşırırlar değil mi? Nasıl hallettim bunu böyle diye. Ve gerçekten sevgi dolu güzel bir yüreği vardır. Onun için kadın ve kadının gücü yadsınamaz. Umarım daha da anlaşıldığı, gerçek layığını bulduğu bir durumda olur. Bizden sonra en azından. Bugüne kadar biz birçok zorluklarını çekmiş bir nesiliz maalesef. Kadın olmanın zorlukları elbet var. Fakat güzellikleri pek çok, pek çok. Onun için kadın olmak, hedeflerine ulaşmak, dünü yarın yapmak, eksiği tamamlamak, sevgiyle bütün işlere koşmak, hem çalışma hayatında hem özel hayatımızda kadının yerinin dolmayacağını artık kabul etmek gerekiyor. Ediliyor da, ediliyor da öyle düşünüyorum. Yeni nesil daha farkında inşallah. Daha güzel gelecekler birlikte olsun. Çünkü bakın Burada kadın, erkek, yani cinsiyet ayrımcılığı yaparak konuşmak istemem. Beni erkek olarak dinleyenler de var. Onların da yeri büyüktür. Birlikte güzelizdir efendim, birlikte güzelizdir. Yeter ki saygı olsun, sevgi olsun, birlikte olsun. Ben böyle düşünüyorum. Her birimizin ayrı özellikleri var ama bu da yaratıcının bizlere bir farklı gözle bakışı, yaratıcının öyle söyleyeyim. Bir küçük orada bir iltimas geçti mi bilmiyorum. Olabilir, olabilir. Çünkü o yaratım gücü, gerçekten o beceriklilik, birçok şeyi yapabilme yeteneği, derin düşünebilme, dediğim gibi birçok şeye koşma, gönülden, sevgiyle yapar, yapabilir. Ve iş hayatında da gerçekten artık biliyorsunuz kadınlar da çalışıyor çok uzun yıllardır ve iş hayatında da kendini kanıtlamış birçok başarısı vardır. İnşallah daha fazla başarıların olduğu, hep birlikte toplumun yüceldiği, yükseldiği günler olsun. Çünkü kadının birçok rolü vardır. Annelik gibi, doğumdan itibaren bakarsanız kadının evdeki görevi çok fazladır. Aslında bizler bu emek verme işine çok rahat uyum sağlarız. Çünkü alıştırılmışızdır. Kadının doğasında vardır emek vermek, yapmak, yardımcı olmak, üstüne almak, sorumluluk hissetmek. Bunlar kadının doğasında zaten vardır. Ve bütün hayatı boyunca da gerek evinde, gerek çalışma hayatında birçok şekilde katkısı bulunan muhteşem bir yaratıktır. Vallahi çok güzeldir. Yani yaratılmıştır, daha doğrusu yaratık demeyeyim, yaratılmıştır. Onun için kadına saygı diyorum, kadına sevgi diyorum, hürmet diyorum efendim. Çünkü birlikte güzel olacağız diye düşünüyorum inşallah. Evet, bugün iki tane kitap tanıtımım var size gene. Bir tanesi kendi kitabım. Oradan şiir okuyacağım. Bir diğeri de Orhan Veli'nin çok bildiğiniz ve çok sevdiğiniz bir şiiri olacak. İnşallah güzel bir şekilde seslendirebilirim. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Şebnem alt Kalkandelen olarak. Orada da şiirlerimi seslendiren sevgili Fatma Avcı'ya çok teşekkür ediyorum, canım arkadaşım. Evet, dün bakın biz böyle güzel bir şeye imza attık. Kendisi de artık bir yazar. Canım arkadaşım. Kendisi benden öyle söylüyor. Senden ilham aldım ve bu iş gerçekleşti diye. Ben de bunun mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten kadın olarak birbirimizin elinden tutmak, yardım etmek, birbirimize destek olmak, bunlar çok önemli. Onun artık yakında bir kitabı çıkacak sevgili Fatma'nın, çok güzel konularda. Onları da size inşallah buradan kitabı da elime alır ve gösteririm. Şimdi birazcık bekleyin ama benim şiirlerimi çok güzel seslendiriyor. Ona buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Instagram'da takip ederseniz Şiirlerimi oradan da sesli olarak dinleme şansınız var. O güzel sesten dinleme şansınız var. Evet, şimdi hemen Orhan Veli'ye geçiyorum efendim. Öncelik Orhan Veli'nin olsun. Canım şairimiz, onun bir güzel aşk şiiri efendim. Aşk şiirini okuyalım inşallah. İstanbul Türküsü. İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir, bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içindeyim. Rumeli Hisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları başıma dokunuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur, severmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalim. İstanbul'da boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içindeyim. Evet, yani çok güzel. Buradaki aşk acısını çok güzel anlatmış. Evet, o şekilde yazılmış bir şiir aşkına ve orada bir tartışma olmuş galiba. Bir ayrılık mı var artık tam bilemiyorum. Ama orada bir acı var, aşk acısı var. Onun üzerine yazmış sevgili Orhan Veli. Eline emeğine sağlık diyelim efendim. Ve şimdi ben Ateş, Hava ve Yıldızlar kitabımı bilenler var. Buradan size iki şiir okumak istiyorum izninizle. Sıcaklık. Bir kez değmedi gözlerin kalbime. Ne renkti ki gözlerin, kahve mi, ela mı? Hatırlayamadım. Bir kez değmedi elinin sıcaklığı elime. Boş kaldı sıcak bir Temmuz gecesiydi. Üşüdü ellerim. Yalnızlık sardı kalbimi. Öyle aradı ki gözlerim gözlerini, öyle tutmak istedi ki ellerim ellerini. Büyük bir unutkanlık zihnimde, bir boşluk. Büyük bir yalnızlık kalbimde, ince bir sızı. Şimdi hatırımda ve kalbimde kendi gözlerimin parlaklığı ve sıcacık ellerimin dokunuşu.
Böyle yazmışız. <laughs> Evet, bir diğeri de acı. Bunu bir arkadaşım okuduğunda şöyle demişti. Birazdan okuyacağım, okuduğumda anlayacaksınız. Onu hissettim dedi. Nasıl yazdın orayı bilmiyorum ama çok hissettim o hissi dedi. Şimdi bakalım okuyunca sizler de aynı şeyi acaba hissedecek misiniz merak ediyorum. Belki yorumlarda yazmak istersiniz. Evet, okuyalım. <laughs> Acı. Parmağımın ucunda bir küçük sızı. Kağıt kesiği gibi. Kalbimin içinde bir büyük boşluk. Biten gün gibi. Canım acıyor, karardı mı hava? Gün bitti, karanlığa bakar gözlerim. Kimi suçlu? Sen mi, başkası mı? Kağıda mı kızasın, günün terk edişine mi? Hadi boş ver. Sana güzel haber var kalbimden. Yarın umut dolu, acısa da parmağın. <laughs> Evet, böyle yazmışız efendim. Evet, oradaki o kağıt kesiğini arkadaşım çok derinden hissettiğini, o acıyı biliriz ya, kağıt kesince ve incecik hakikaten sızlatır. İşte şiirde de öyle bir sızı var efendim. O çok hissetmişti, bilmiyorum sizler hissettiniz mi, hissettirebildim mi? Yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Sağlık dolu, mutluluk dolu, başarı dolu efendim. Bu arada Ramazan devam ediyor. Hepinize keyifli Ramazanlar diliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.